Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bu oyunun mobilini oynuyoruz. Daha yeni çıkmış ve ben direkt yükledim. Bugün sizlerle bu oyunu oynayacağız. Sizce abone ve like atın. Bu oyunun devamını gelmek istiyorsanız abone olun. O zaman geçelim. Şimdi ben bunu kullanacağım. Daha şimdi şey yaptık. Bak bu neymiş? Aha, ben bu şimdi bunu iki... Bu doludur. Of. Bir de dolu boş olduğunu görmedim he. Ne hadi şakasın sen. Ne yapıyor oğlum? Hayır be, mermiye bakıyor. Ne yapıyorsun lan öyle gevşek. Oh, abimiz elmayı da yedi. Lan canı doldurdu pezevenk. Dur dur abi. Kendime sıkıyorum lan. Aa. Oğlum yapacağınız işe başlarım lan. Doluyu çıkarttım. Buraya ilgilenmesi. Of of. Ya abi ya. üç dolu, bir, iki, üç, dört, beş. beş boş, üç dolu. beş boş, üç dolu. beş boş, üç dolu. Ben diyorum ki ilkten bence. Bir dakika dur dur. Bence bu boştur. Ben bunu da sana bağlarım. Gelirim sana buradan bir tane koyarım. Şimdi arda arda iki çıkmayacağını düşünüyorum. O yüzden al abi bunu. Hayır ya. Oo, iki canım var. Elma çıkmadı ki. Öldük. Bu elma alıp duruyor. Oğlum.
Sıçarım lan ağzına. Öldük. Öldük arkadaşlar. Oo, kendini öldürdü. E, hepsi boş, tamam. Hepsi boş. Sıradaki geliyor. Abi can lazım bana, can. Dört dolu. Dört boş. Abi ben tehlikeye atmam kendimi. Ben kendimi tehlikeye atmam arkadaşlar. Kullanıyorum. Al bunu. Bak şarjım da azaldı. Şimdi sana ben buradan double kill koymaz mıyım? Geber lan. Ben art arda çıkacağına inanıyorum ve ikinciyi de yapıştırıyorum buna. Allah belanı ya. Abi adam bak elma yiyecek. Bu elma bana çıksın, ben işte bir şanslıyım. Pezevenge bak. Gitti. Kaç oldu lan? bir, iki, bir, iki, üç. Evet, full boş. Sık lan. Boş boş. Hop. iki dolu. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, üç, dört, beş, beş. beş boş, iki dolu. Ben buna bir bakarım. Abi kullanmadan yapamıyorum canım bir çünkü. Adamda neler var? Pezevenk. Bak, elma yiyecek.
<gasps> Double shot atar bu bana. Öldük. O bu çaldıysa tamam ölmedik. Şimdi eğer kullanma onu. Kullandı. Öldük arkadaşlar. Eşidenle öldük. No! Abi nasıl ya? Biz artık az önce iki tane olmadı mı ya? What the fuck? Bekleyin oğlum ya. Ben bir reklam izlerim böyle bir şey. Geri geldin lan köpek. Bir canlı oğlum. Ah bir canlı artık adamı nasıl öldürebilirsin? Elma. Söverim. Yok yok yok, elmayı ver, elmayı ver. Elmayı ver bana. Elmayı ver. bir, iki, üç, dört, dört dolu. dört dolu, dört boş diyoruz. Koy sen onları, ben bir elmamı gömeyim. Ya bir elma gömeyim köpek. Oğlum bu elmalar buna çok çıkıyor ya. Abi bu oyunu bak, bu oyunu yapan kişi bu videoyu görür, görürsen var ya ben bir şey demiyorum sana. Ha, öldük. Abi sen oyun benimle dalga geçiyor resmen ya. Abi bir dur dur sıkma. Ölmeyeyim. Aha. Göm ya. Sen şunu ye bir. İki boş çıkmışsa sen bunu ye bir. Üç tane yedin. Bir boş, üç dolu. Bir boş, üç dolu. Bir boş, üç dolu. Abi bence bu kırıskı. İnanıyorum. What the fuck?
Elma, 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 elma. Oh. Lan neden çevir? Aa. bir, iki, üç, dört. Tam dört dolu, dört boş yine. Bak dur dur. Bak sakin ol. Ben bir sakin ol. Tamam. Bak bir bekle. Ya bekle kardeşim. İki tur mu? Lan ben bir canımı doldursaydım. Köpek. Geri zekalı. Buna mal derler işte. Bak bak şu kelepçeyi çıkart, çarım ağzına. Sen şimdi bok yemedin mi? Sen şimdi dur bekle. Şimdi bu bok yemedi mi? Ben şimdi sana öyle bir koyamaz mıyım? Bak bu cin bir canla. Mü veririm yine de sana ölür müyüm? Bakalım kardeşim. Of dolu. Şimdi senin içinden geçmedim mi köpek? Bir tur daha istiyorum seninle oğlum. Gel buraya. Yok. beş beş boş üç dolu. beş boş üç dolu. beş boş üç dolu. Tamam, beş boş üç dolu. Bak reklam. beş boş üç doluysa belki bence kuru sıkı olduğunu düşünüyorum. Ağzına sıçayım. Lan! Bir dolu, bir dolu, üç boş. Bir dolu, üç boş var şu anda. İki dolu, bir boş. Yani ihtimal var. Bak yine elma yedi. Köpek. Öldük ya. Öldü mü? Öldü. Geri zekalı bu çocuk, yemin ederim. Diğeri de boş zaten.
Herhalde o kadar salak değilsin bana sıkacak kadar. Yani insan yani bir düşünmüyor ki hani kaç boş kaç şey kaldığını. Bitmedi mi oğlum? Yanlış saymış. Yok abicim. Adama dolu dolu gelmiş. bir, iki, üç, beş. beş boş, üç dolu. Oğlum adama dolu dolu şey gelmiş. Bana gelene bak şimdi. Ben yani ben şimdi ne yapayım yani ben bu gelecek. Al elması neydi? Ye boğazında kalır inşallah. Abi kanser edici oyun ya. Ben bir de var ya. Ne bakıyorsun köpek gibi? Güzel bir şey mi var yoksa? Evet güzel bir şey var belli. Nasıl? Tamam. dört boş iki dolu. Öyle olması lazım. Double shot atacak bana. Net bir sefer yedik vallahi. Çünkü canımız ya. Yedik. Aa yedik dedim. Bir de iki can götürüyordu. Çek lan şunu. Ver bunu baba. Oh. Ver babam bunu. Bunu sen derim. Nasıl ya? Bunu yemeyeyim. Geber lan. Tamam full boş kaldı artık. Güzeldir, bir şey demem bunu. Bu güzel bak, çıktı güzel. Ama double shot çıkmadı ya. Dört boş dört dolu. Aa aslında güzel çıktı lan. Bence baksana. Baksana adamınkine, bak bana bak. Bak takma şunu. Köpeğin oğlu. Tamam. Üç boş. Yedik bu sefer. Evet yedik. Elma çıktı mı? Ha çıktı. Elmamı ver. Ye. Hop diğer eli at bakalım göm.
Dolu. Yalan şunu bir. Ne bakıyorsun gevşek? Aa bak yine şundan taktı. Abi dur dur. Yedik. Senin ben köpeğin olayım. Ne yaptın sen az önce? Lan nasıl? Ne yapıyor oğlum bu manyak? Bu manyak böyle ne yaptı? No. Thanks. Ver bana elmamı ver. Söverim ben şimdi. Ver elmamı. Üç doluydu herhalde. Ama az önce var ya net hile gibi bir şey yaptı bu şerefsiz. Ver bana elmayı. Ben şimdi seni iki kez bağlamam mı köpek? Al tak şunu. Ye bunu. Riske girmek istemiyorum derdim. Ye bunu. Çok güzel. Bir tane daha ye. Köpeğin. Ne oldu lan kapan. Arkadaşlar bence güzelce bitirdik bu işi. Bu modları da oynayacağız. Bu modları oynamam için abone ve like atın. Görüşürüz. Bay bay.